İyi akşamlar arkadaşlar. Model şirketimiz iki tane aynı sektörde faaliyet gösteren iki bilanço düzenlemesinin değerlendirilmesini işleyeceğiz bu akşam eğitim konumuzda. Yani Türk Muhasebe Standardı, Türkiye Finansal Raporlama Standardı, Uluslararası Finansal Raporlama Standardı, yani standartlar üzerinde yoğunlaşacağız arkadaşlar. Bundan iki gün önce biri şöyle söyleyeyim, bundan iki gün önce bilanço kalemlerindeki gelir tablosundaki satış ve hasılatta yer alan satıştan iadeler ve satıştan iskontoların gerek yatırımcılara gerekse analistlere nasıl, hangi anlamda bir öngörü sahipleri olmalarına, fikir sahipleri olmalarına fayda sağlayan göstergelerdir diye bir soru ortaya atmıştım. Bakın bunları parayla hiçbir yerde bulamayacağınız bilgiler arkadaşlar. Bunlar şu anda üniversitelerde, müfredatlarda var mıdır satıştan iadelerin, iskontoların önemi, değerlendirilmesi bilmiyorum ama çok basittir, çok basittir, çok kolaydır ama piyasada bunlarla ilgilenenler olduğunu da zannetmiyorum ben arkadaşlar. Piyasa genelde piyasanın beklentisi üzerinde şirketin kar açıklayıp açıklamadığı, açıkladığı karın piyasanın beklentisi üzerinde mi, piyasanın beklentisi altında mı? Bir de kısıtlı beklenti, kısıtlı kar, kısıtlı zarar deyimleri çıktı. Kısıtlı olunca ne oluyor, ne ifade ediyor onu da anlayabilmiş değilim. Ama asıl elzem ve lüzumlu olan bilgiler finansal okurluğa atıfta bulunulmasına rağmen yatırımcıya bunlar pek bahsedilmiyor.
Şimdi arkadaşlar her iki şirketin de ek bilgilerine gidelim. Bu soruyu sorduk. Konunun önemine binaen ve değerli hocama ben bu konuyu aktardım. Sağ olsun bizleri kırmamış. Şirketlerin satışlardan iade ve indirimlerinin analiste ve yatırımcıya nasıl önemli mesajlar verdiğini sağ olsun bizlere paylaşmış. Buraya döneceğiz arkadaşlar. İki şirketin ben ek bilgilerini de açtım. Bakın EBEBEK ve EBEBEK'ten Teknosa'nınkini de açtım arkadaşlar. İkisi de parakende sektöründe aynı sektörde faaliyet gösteren iki şirketimiz arkadaşlar. Şimdi direkt gidelim gelir tablosuna bakalım. Direkt net satış hasılatı 1.63. Peki hasılat ve satışların maliyeti, satış gelirleri, e-mağazacılık satışları, e-ticaret satışları, bayi grubu satışları. Organizasyon ve faaliyeti neymiş? Teknosa iç ve dış ticaret anonim şirketi. Hem iç hem dış. Peki bu arkadaş ne yapıyor? Genelde teknoloji ürünleri satıyor. Peki bu arkadaşın yurt dışından satmak için getirdiği hiçbir teknoloji ürünü yok mu? Mağazalarında yurt dışından ithal edip de iç piyasada sattığı ürün yok mu? Teknoloji ürünlerinin %100 yerli üretime dayalı mı mağazalarında ürün satıyor da ithalat giderleri yok? Peki satışlardan iade ve indirim. Ben zaman zaman kampanyalarda görüyorum. İşte yüzde bilmem kaç iskonto, yüzde bilmem kaç indirim. Yani hiç mi indirimde bulunmuyor ve monopol bir piyasa oluşmuş da hiç mi rekabet etmiyor? Hiç indirimde bulunmuyor mu? Niçin ben bunu göremiyorum? Şimdi niçin görmek istiyorum? Hocamızın açıklamalarından takip edeceğiz.
İthalat ihracat bilgileri yok. Başlığında iç ve dış ticaret demiş olsa da hadi ihracat yapmayabilirsin ama o teknolojik ürünlerin %100'ü yerli üretim, yurt dışından <clears throat> hiçbir teknolojik ürün getirip satmıyor musun mağazalarında? Bilmiyorum, sadece soruyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yok. Bırakın ya, hiç mi alınan ürün yerine uymadı, 15 gün içerisinde alınan ürünlerin değiştirilmesi gibi bir tüketici hakları kanunu var. Yani bir tek kişi bile gelip de ya bu ürün olmadı, bu bir numara küçük geldi, bunun bir numara büyüğünü almak istiyorum deyip de hiç mi ürün değiştiren olmadı veya iade eden olmadı? Hiç mi hatalı, kusurlu ürünün olmadı? %100 müşteri memnuniyeti mi söz konusu? Satıştan iadeler yok. Peki diğer perakende şirketine bakalım. Mal ve hizmet satışları, mağazacılık, e-ticaret, diğer. Ve brüt satış hasılatının etkileyen net satış hasılatı öncesi satışlardan iadeler ve indirimleri bu arkadaş yatırımcısıyla paylaşmış. Şimdi geldik standarda. Standarda geldik. Şimdi bu arkadaş mı standardın dışına çıktı? Kafasına göre buraya bu kalemi ekledi, yazdı. Ben falanca tarihte resmi gazetede yayınlanan bilançoların, finansal raporların düzenlenmesi ve yayınlanması yönetmeliğine uymuyorum. Beni bağlamıyor. Ben kafama göre takılırım dedi. Satıştan iade ve indirimleri buraya koydu. Yoksa bu arkadaş mı standartlara uydu? Peki niçin üzerinde durmamız gerekiyor? Neymiş? Satıştan iadelerin ve indirimlerin yatırımcı ve analist açısından önemi neymiş? Şirket satışlarında iade ve indirimler toplam gelirler içerisinde brüt satış hacmini, dolayısıyla da şirket karlılığını etkileyen önemli göstergelerdir.
Nereye etkileyen arkadaşlar? Brüt satışları etkileyen önemli göstergelerdir. Çünkü bunlardan sonra, bunları düştükten sonra net satış hasılatına erişiyorsun. Bunda net kâra nasıl gidiyorsun? Net satış hasılatından, hatta brüt satış hasılatından başlayarak sırasıyla net dönem kar payına kadar iniyorsun. Yani burada satıştan iadeler ve iskontolar olmasaydı, sıfır olsaydı, %100 sıfır hata, %100 müşteri memnuniyeti söz konusu olmuş olsaydı, net satış hasılatına 759.000 253.000 TL daha ilave edilecekti. Yani brüt satış hasılatı net satış hasılatı olacaktı. 18 milyon değil 19 milyon olacaktı. Bir önceki dönemde 16 milyon değil 17 milyon olacaktı. Devam edelim. Şirket karlılığını etkileyen önemli göstergelerdir. Satışlardan iadeler. Şirketin üretmiş olduğu mal ya da hizmetlerin kalitesini, tüketicinin memnuniyetinin göstergesidir. Yani o kadar kaliteli ürün, verilen siparişlere o kadar uygun mal ve hizmet üretiyor ki müşteri memnuniyeti %100. Ya bu olmadı, bunun şusu bozuk geldi, busu eksik geldi, şurada defosu var, burada hatası var diye bir memnuniyetsizlik söz konusu değil. Bütün ürettiği ürünler %100 net satış hasılatı olarak kasasına girdiğinin göstergesidir. Müşteri memnuniyetsizliği, şimdi arkadaşlar burada takip edilmesi gereken konu, bakın 747 bin 759 bin.
17 milyona karşılık, 17 milyon brüt satış hasılatına karşılık 747 bin iade ve indirim var. 19 milyona karşılık 759 bin. Yani gelin gelir tablosunda bakalım, net satış hasılatına göre payına bakalım. Bunun da gidelim gelir tablosuna. Evet. Bakın. Yurt içi satışları yüzde reel olarak %11,5, yurt dışı satış gelirleri %70 olarak artış kaydetmiş. Brüt satış hasılatı 11,72 reel olarak artarken toplam gelirler içerisinde bir önceki dönem satışlardan iadeler ve indirimlerin payı %4,5, 747 bin TL ile 19 milyona karşı 18 milyona karşılık %4,14 satıştan iadeler ve indirimlerin payı. Rakam satış hacmi artmasına rağmen satıştan iade ve indirimlerin payı toplam gelirler içerisinde azalmakta. Bu son derece anlamlı bir gelişme. Peki toplam gelirler içerisinde %4,14 artış brüt satış hasılatını etkileyen bir rakam mıdır? Ben isterim ki yani evet çok fazla bir oran olmasa da yine de bana göre yüksektir. Ben isterim ki %2'yi, %1,5'u bu satış, ya, gerçi bunun toplamı bu. İadeler ve indirimler ayrı ayrı değerlendirilmelidir. İkisinin toplamı %2,5'u geçmemelidir arkadaşlar. Benim değerlendirmem bu konuda tartışmaya açıktır. Herkesin farklı görüşleri olabilir, saygı duyarım ama benim için yüksektir. Fakat burada önemli olan satış hacmi artarken iade ve iskontoların payının gerilemesi.
Dikkat edilmesi gereken bu. Pay artıyor mu, azalıyor mu? Eğer bu pay sürekli artıyorsa bir müşteri iadelerden söz ediyorum. Satış iadelerinden bahsediyorum. Eğer diyelim ki satıştan iadelerin toplam gelirler içerisindeki payı istikrarlı bir şekilde her dönemde artıyorsa üretim kalitesi kontrolünde bir sıkıntı var demektir. Müşteri memnuniyetsizliği yükseliyor demektir. Bu bir süre sonra net satış hasılatına yansıyacak demektir. Şirketin üretim departmanı, özellikle kontrol mekanizmaları görevlerini yeterince gerektiği gibi yapmıyor, kontrollük sağlıklı çalışmıyor demektir. Benim için gelecekteki satışları etkileyeceğini, olumsuz yönde etkileyeceğinin göstergelerinden en önemlisidir. Peki indirimlere gelelim arkadaşlar. Ne demiş hocamız? Müşteri memnuniyetsizliği istikrar sağlamaya başlamış ve toplam gelirler içerisinde brüt satış hacmini etkilemeye başlamışsa bu gelecekte şirketin satış gelirlerinin düşeceği, dolayısıyla da şirket karını olumsuz etkileyeceğinin göstergesidir. Satışlardan iskontolar, indirimler. Şirketler iki nedenden ötürü mal ve hizmet satışlarında indirim veya iskonto uygularlar. Bir, stoklarında son kullanma tarihi yaklaşmış ya da yani son kullanım tarihi yaklaşmış ya da modernizasyonunu işte modasını geçmiş ürünler elinde kalmasın diye şirketler dumping uygularlar, indirim yaparlar. O ellerinde atıl kapasitede zarar yazmasın diye 3'e 5'e bakmadan, hatta zararına da olsa o ürünlerden kurtulup nakde çevirmeye isterler. Birinci neden bu. Stokların kullanım tarihi yaklaşmış ticari mallarda dumping yaparak derhal nakde çevirmek için. İki, güçlü bir rekabet ortamına girmiş olup rekabet üstünlüğünü kaybetmemek ya da rekabet üstünlüğünü kazanmak için indirime, dumping yapmaya bir politikasına başvururlar. Bu da arkadaşlar gelecekte bu rekabet sürdüğü müddetçe şirketin indirimlerden kayıplarından dolayı Net dönem karını etkileyecek önemli göstergelerden birisidir. Bu da analiste ve yatırımcıya öngörü sahibi, fikir sahibi olması açısından son derece önemli göstergedir. Bu göstergeler iyi okunup değerlendirildiğinde gelecekte şirketin karındaki değişmelerin öncü göstergeleridir. Peki arkadaşlar, bugüne kadar elbette bunların önemini, ne ifade ettiğini bilen arkadaşlarımız muhakkak vardır. Peki, şimdi bakın arkadaşlar, zor olan nedir biliyor musunuz? Ne kadar basit, ne kadar kolay bir mevzu. Peki zorluk nerede? Zorluk şurada arkadaşlar. En basit, en kolay şeylerin uygulanmasızdır zorluk. Çok kolaydır, çok basittir ama uygulamak çok zordur. Zorluk en basit ve en kolay şeylerin uygulanmasıdır. Size zorluk nedir diye sorarlarsa zorluğun tarifi budur arkadaşlar. En basit, en kolay şeylerin uygulanmasıdır zorluk. Peki bunun önemini, amacını bilen arkadaşlar ve bu kadar yoğun hisse senedi piyasasıyla, hisse senedi yatırımıyla ilgilenen arkadaşlar, hatta ve hatta aracı kurumlar rapor hazırlıyorlar. Rapor. Yatırımcılara, fon yöneticilerine bu arkadaşlar hatta kendileri yatırım için, fonlarında yatırım yapmak için bu şirketlere yatırım yapıyorlar. Niçin? Arkadaş, standartlardan niye vazgeçtiniz? Bunu yatırımcıyla, kamuoyuyla paylaşan mı standartlara sadık kalıyor muhasebenin ilkeleri doğrultusunda? Yoksa bunu yatırımcıdan iki kalemi yazmaktan imtina eden, üşenen mi standartlardan muhasebenin ilkeleri doğrultusunda kaçınıyor diye niçin sormuyorlar? Peki bu konu incelenmek ve araştırılmak üzerine kaç kişi, hangi aracı kurumlar bazında SPK'ya müracaat edildi? Arkadaşlar bakın, ne şiş yansın ne kebap yansın. Anlayışıyla yatırımcı dostu olunmaz.
Yatırımcı dostu ne şiş yansın ne kebap yansın. Aman onu da incitmeyeyim. Aman bunu kırmayayım. Sen de haklısın, sen de haklısın. Nasıl yatırımcı dostusunuz siz? Evet arkadaşlar, şimdi hani bir gün size Teknosa'yı tutarlar da anlatırlarsa deyin ki ya bu arkadaş deyin, bunun biz dipnotlarına baktık. Bu başında iç ve dış ticaret diyor ve bu teknolojik ürünler satıyor. Bu şirketin hiç mi ithal edip de yurt içi yerleşiklere sattığı ürün yok? %100 yerli teknolojik ürünler mi satıyor mağazalarında? Niçin ithalat verileri yok? Bu arkadaş hiç mi ithal edip yurt içinde satmıyor diye bir soru. Size bu şirketi değerlendirmeye kalkanlara. Artı ya bu arkadaşların %100 müşteri memnuniyeti var ve bunlar tek bir bu piyasada tek şirketler mi? En ufak indirimleri yok. Hiç mi kampanya yapmıyorlar bunlar, indirimlerini yatırımcılarla paylaşmıyorlar diye sorun arkadaşlar. Sadece onlara değil, şirkete direkt sorun arkadaşlar. Şirkete cevap vermezse SPK kanalıyla cevap vermek mecburiyetinde kalırlar. Sorun arkadaşlar. Siz böyle anlamlı ve yerinde sorular sorduğunuzda Sermaye Piyasası Kurulu sizi ciddiye alır arkadaşlar. Ama anlamlı, anlamlı. Nokta atışı, %100 isabetli sorular sorun. SPK sizi ciddiye alır ve ciddiyet, gayri ciddi davranan şirketleri de o ciddiyetin çerçevesi içerisine çeker. Evet arkadaşlar, bir eğitim programı da burada sona erdi. Bir başka eğitim konusu ve model şirketlerde görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum.